Futbolun fıtratında bunlar var. Ben çalışanlarımın her zaman yanında oldum. Onlar benim için her zaman değerliydiler ve değerli olmaya devam edeceklerdir. Özellikle e, Hatay maçının arkasında e, Valerien Ismael hocamızın gönül kırıklığı içerisinde olması ve enerjisinin tamamen bitmiş olması sebebiyle e, kendisinin de bu fikri ifade etmesi nedeniyle Beşiktaş'ımızın menfaati açısından o da, ben de, Sayın Ceyhun Kazancı da ve yöneticilerim hepsi beraber e, bir kan değişikliğinin Beşiktaş'ın ihtiyacı olduğu konusunda hemfikir olduk. E, cevabı bu. E, bu, bu noktaya nasıl gelindi? Bu noktaya gelindi manipülasyonlar, hakem hataları, e, medyatik baskılar, e, bir şekilde dışarıdaki bütün etkenler e, bir araya gelerek bizim sağlıklı çalışmamıza maalesef e, engel oldular. Bunu açık yürekli ifade ettiğimde daha önce de ettim. Bunu da saklamaya da hiç niyetim yok. Tekrar söylüyorum. Sosyal medya üzerinden başlatılan ve daha sonra medyanın da eklendiği bir provokasyonun sonucunda Beşiktaş'ımızda bir huzursuzluk teknik kadro üzerinde yaratıldı ve sonucu da ister istemez bu şekilde oldu. Artık bunları tartışmanın bir anlamı yok. Oldu ve bitti. Önümüze bakacağız. Ben bugünden sonra geleceğe konuşmak istiyorum. Gelecekte Şenol Hocam benim çok inandığım ve güvendiğim biridir. Kendisiyle az evvel de ifade ettiği gibi on yıl içerisinde Beşiktaş iki tane şampiyonluk kazanmıştır. En çok kazananlardan biridir dediniz değil mi hocam? Evet, üç tane.
Üç tane, evet.
Dolayısıyla bir de çok değerli sevgili hocam Sergen Yalçın vasıtasıyla aldık benim başkanlık olduğum dönemde. Daha önceki dönemde de ikinci başkan ve futbol şubeden sorumluydum. Hocamla beraber çalıştım. Dolayısıyla üç tane şampiyonlukta emeğimin olması da beni ayrıca gururlandırıyor. Şenol hocamla sadece ve sadece çarşamba günü Hatay maçı dönüşünden sonra Valerien hocamla burada vedalaştıktan sonra kendisiyle ne düşüneceğini, ne düşündüğünü öğrenmek için çarşamba akşamı toplandık. Önce hocamla vedalaştım. Sonra yeni hocamla yola devam edebilmek adına çarşamba günü akşam bir araya geldik. Ve dün yaptığımız görüşmeler sonucunda da ee, nihaileştirdik. Mutluyum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Şenol Hocam'ın başaracağına inanıyorum. Öncelikle geldiğiniz ve Beşiktaş taraftarına sizin, sizlerin vasıtasıyla ulaştırabileceğimiz haberlere vesile olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz karşınızdayız. Burada gördüğünüz ekip futbolla ilgileniyor ama koca bir kulüp var arka tarafta. Basketiyle, borcuyla, harcıyla, mali finansmanıyla, dernekleriyle, yönetimleriyle. Onun için yönetici arkadaşlarımla yol yürürken e, hep bizim birbirimize destek olduğunu ve olmaya devam edeceğini, üç yıllık seçimle geldik, seçildik. O süre bitene kadar görevin başında olacağımı buradan kamuoyuna açıkça söylemek istiyorum. Özellikle belirtmek istediğim konu şu. Şimdi Şenol Hocam'ın parayı çok sevmemden bahsettiğinden cihetle yola çıkar, tabii biliyorum hocam, sağ olun.
Şaka yaptım ha.
Ben de onu fırsat bularak, hani siz sporcular böyle top ayağınıza geldi mi fırsatı evet.
Pas attım ha.
kaçırmazsınız. Ama benim de belirtmek istediğim bir şey var. Ben kendi param ve pulumla ilgili hiçbir zaman o parayı çok sevmedim. Ama söz konusu Beşiktaş Kulübü'nün parası olunca biraz elim sıkı oluyor. Bu da kamuoyunda iyi biliniyor. Başka türlü anlaşılmasın. Ee, ben parayı eşimle dostumla e, harcamayı severim. Ancak konu Beşiktaş parası ise maalesef çok dikkat etmek zorunda olduğumu biliyorum. Çünkü bugün tüm kulüpler sevgili hocam ve arkadaşlar biliyorsunuz ki ekonomik krizin içinde ve bunların sebebi de aslında sistemsiz, bilinçsiz bir şekilde popülizme dayalı yapılan harcamalardan olmuştur. Kamuoyuna bu arada bu mesajı da vermek istiyorum. Ceyhun Kazancı arkadaşımla ilgili konular gündeme geliyor. Ceyhun Bey'in görevi belli. Bugüne kadar ne yaptıysa onu yapmaya devam edecek. Özellikle bir sistem yerleştirmeye çalışıyorum geldiğim günden beri ve bu sistem siz de belki fark etmişsinizdir herhalde. Gelişigüzel transfer yapılmamalı, kulübün menfaatleri korunmalı, beş yıllık uzun kontratlar, milyonlarca eurolar olmamalı gibi gibi ve bunları yönetici ve e, menajerler bu işi yürütmemeli diye bir sistem getirmeye çalıştım. Bu sistemin de içerisinde bir parçasıdır Ceyhun Kazancı, yöneticilerim de bir parçasıdır. Sevgili hocam, değerli e, büyüğüm diyeceğim, abimdir. E, çünkü özel e, hayatımızda da birbirimize olan sevgi ve saygımızı e, kendisi ifade etti. Bunu da herkes biliyor zaten. Yani sonuç itibariyle biz bir sistemi oturtmaya çalışıyoruz ve ben bu sistemden gidene kadar da taviz vermeyi düşünmüyorum. Menajer yönetici ilişkisi bitmiştir. Bundan sonra bir sistem vardır. Bu kulüp idare edilecekse bir sistem dahilinde idare edilecektir. En azından ben buradayken benim stratejim bu olacak. Bunun da kulüplerin ayakta kalabilmesi için gerekli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi öz kaynakla ilgili e, bir taviz biz veremeyiz. Neden? Şunu müsaade ederseniz izah edeyim. Ama öncelikle bir şey vurgulamam lazım. Sevgili hocamızın da belirttiği gibi öz kaynak altyapıdan çocuk alıp A takımda oynatmak anlamına sadece gelmemelidir. A takım yarışmacı bir takımdır. Onun kendi ekonomik gerçekleri ve gerekçeleri vardır. Taraftarı vardır, mutluluğu vardır, rakipleriniz vardır. Asıl sorun her kişiyi alıp A takımda oynatmak değil, altyapıcı arkadaşların altyapıdan oynayabilecek arkadaşları yetiştirebilmeleridir. Onların yetiştiremediklerini üst yapıda birilerinin oynatmasını beklemek bence doğru bir strateji değildir. Dolayısıyla öz kaynakla ilgili düşüncem ta işi işin başında halledebilmek, yukarıdan birilerinin bunu çözüyormuşlu muşlu gibi hareket etmesi, milletin gözüne başka bir şey göstermesi gibi tarz ve tavırda olmayacağız. Özellikle belirtmek istediğim bir, bir konu daha var. Saygıdeğer hocam Beşiktaş'ta namağlup Avrupa Kupalarında başarılı olduğu bir süreç geçirdi. İki kupa aldı, iki şampiyonluk aldı, üçüncü yıldızı takılırken vesile oldu. Biz de buradaydık. Dolayısıyla bundan çok büyük gurur ve onur duydum. O tarihlerde de böyleydi. Bugün de benim aileme anlatabileceğim güzel hikayelerim var. İkinci başkanlık dönemimde, futbol şubeden sorumlu olduğum dönemde. Ee, ve şu andan sonraki hedefim de Sergen Yalçın hocamızla beraber aldığımız o süreçteki üç kupayı bu dönemde ve hocamla beraber tekrar yaşamak istiyorum, yaşamak istiyoruz. Hedeflerimizin içerisinde o üç kupayı bir kere daha, birkaç kere daha alabilmek olduğunu da kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Ve taraftarın desteğinin çok önemli olduğunu biliyorum. Taraftarın sabırlı ve oyuncusunun, hocasının, yöneticisinin yanında olduğu bir süreç kendilerinden talep ediyorum. Etraftan yapılan yaygaralara, yanlış söylemlere katılmamalarını ve doğru yapılan eleştirilere de kulaklarımızın açık olduğunu, onlardan şikayetçi olmadığımızı da kamuoyuna buradan ifade etmek istiyorum.